Tartıdaki kilonuzun azalmış olması, lütfen aşağıya bana yorum olarak ben işte 75 kiloydum 70 kiloya düştüm gibi bir şey yazmayın aşağı yorum olarak. Bana hiçbir şey ifade etmiyor bunu yazmanız. Size de bir şey ifade etmemesi lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar herkese merhaba. Geçen haftaki short videomda, bu kısa videolarda size neden yürüyüş yapmak, yürümek kilo verdirmez bundan bahsetmiştim. Siz de çok güzel itirazlarda bulundunuz, çok güzel yorumlarda bulundunuz. Katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. Çok teşekkür ederim. Hemen konuyu böyle biraz daha uzun videoda, ana sayfada silinmeyecek, kalacak bir videoda tekrar ele almak istedim. Ama lütfen yine aşağı yorum olarak neler düşündüğünüzü yazın. Bir de bu short videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Elimden geldiği kadar daha fazla paylaşmaya çalışacağım. Sizin sorduğunuz sorulara short videolarıyla cevap vermeye çalışacağım ama hem üniversitede verdiğim dersler hem kendi iş yerimde verdiğim, hocalara verdiğim eğitimler dolayısıyla bazen birazcık aksama oluyor ama her hafta daha fazla video vermek için, çekmek için kendimi motive etmeye çalışıyorum. O yüzden o konudaki short videoları konusundaki sorularınızı da yorumlarınızı da aşağıda merakla bekliyorum. Kafamdaki şey sizin sorduğunuz soruları, aşağıya videoların altına yazdığınız soruları aslında short videolarıyla cevaplamak. Bu haftadan sonra olacak inşallah. Daha düzgün olacak. Peki neden yürümek kilo verdirmez? Bu konuya tekrar geri dönecek olursak. Bir, şunu sakın yanlış anlamayın. Yürümek kalori harcatır mı? Harcatır. Doğru. Fakat size kilo verdirir mi? Orası bir soru işareti. Şimdi bir sürü yorumda aşağıya arkadaşlar şöyle yorumlar yazmışlardı. Nasıl verdirmez? Ben işte yürüyüş yaptım, şu kadar kilo verdim. Bir, sadece yürüyüş yaparak mı verdiniz? Yanında beslenmenize dikkat etmediniz mi? Ya da beslenmenize çok dikkat ettiniz, biraz beslenmenizi de değiştirdiniz. Yürüyüş buna destek mi oldu? Soru işaretlerinden bir tanesi bu. İki, acaba gerçekten kilo mu verdiniz? Ya da daha doğrusu soru şu olması lazım. Acaba yağ mı yaktınız, kilo mu verdiniz? Ne demek istiyorum? Yürüyüş yaparak ve doğru beslenmediyseniz, yani diyet yemekler yaptıysanız, yani bir videonun konusu da şu olabilir. Diyet yaparak kilo veremezsiniz. Bu da bir video konusu olabilir. Acaba kalorisi düşük besinlerle beslendiniz ve bol bol yürüyüş yaptınız ve tartıdaki kilonuz azaldı mı? Ama burada acaba iyi bir diyetisyenle ya da iyi bir sporcusuyla çalışıp şuna baktınız mı? Vücudunuzdaki kas oranı mı azaldı yoksa vücudunuzdaki yağlar mı azaldı? Neden? Çünkü vücudunuzdaki kasların Gelişmesi için, büyümesi için ya da daha fit olmanız için ve yağlardan daha fazla kurtulmanız için geçen haftaki short videolarımda paylaştığım gibi ya da Instagram videolarımda paylaştığım gibi dirençli egzersizler yapmanız lazım. Dirençli egzersizler nedir? Vücut ağırlığınızla yapacağınız bir squat, lastikle yapacağınız bir çekiş, bir mekik hareketi, karın egzersizi olabilir. Şınav hareketi. Bunlar dirençli egzersizlerdir. Yoga, pilates, fitness, crossfit. Bunlar dirençli egzersizlerdir. Fakat yürüyüş gibi egzersizler sizin aslında kaslarınızın gelişmesini sağlamaz. Ne olur kaslarımız gelişmezse? Mesela bir de diyet yapıyorsunuz ve düşük kalorili besleniyorsunuz. Krik kraklar yiyorsunuz. İşte düşük kalorili belki başka orada marketlerde gördüğünüz paketlenmiş işte diyet yiyeceklerden yediğinizi düşünüyorsunuz. İyi protein almıyorsunuz. Tereyağı gibi, zeytinyağı gibi, avokado gibi, Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı yağları yemiyorsunuz. O zaman vücudunuzda kas erimesi olur. Hep videolarımda bahsettiğim bir şey var. Şimdi elimde yakınlarımda örnek olacak bir şey yok. Şunlardan bahsedelim. Okey. Şu ikisi. Normalde diyelim ki bu daha küçük bir şey görüyorsunuz. Bu daha büyük bir şey. Bu küçük olan kas olsun, büyük olan da yağ olsun. Şimdi normalde ben bu kası kaybedersem de 2 kilo vermiş olabilirim. Bunu kaybedersem de 2 kilo vermiş olabilirim. Hangisini kaybetmek istersiniz? Tabii ki kası kaybetmek istemezsiniz, değil mi? Ya da ikisini birden kaybetmiş olabilirsiniz ve 4 kilo vermiş olabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir problem var. Kası kaybettiğiniz için artık eski yürüyüşünüzü yaptığınız zaman aynı kaloriyi harcamıyorsunuz. Aynı yağı yakmıyorsunuz. Ne demek istiyorum? Mesela ben bugün spora başlamış olsam, egzersiz yapmaya başlamış olsam ve diyelim ki bugün itibariyle vücudumda, atıyorum şu anda sayıyı, 10 kiloluk kas var. Ben fitness, crossfit, pilates, yoga yaparak, vücut ağırlığımla egzersizler yaparak diyelim ki bu 10 kilo kası 12 kiloya çıkardım. Bugün yine yürüyüş yaparsam o zaman eskisine göre çok daha fazla kalori harcayacağım. Aynı yürüyüşü de yapsam, aynı süreye de yürüsem ya da aynı uzun mesafeyi de yürüsem daha fazla kalori harcayacağım. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi pek çok insan yürüyüş yapıyor ve kilo veriyorum diyor. Tartıdaki kilo azaldığı için. Ama vücudunuz fit mi? Yoksa vücudunuzdan kas kaybettiniz ve skinny fat dediğimiz zayıf ama yağlı bir vücuda mı sahipsiniz? Buna bakmanız lazım. O yüzden benim bu videonun altına da eminim Çok güzel eleştiriler gelecek. Bu arada eleştirilerin hepsini çok seviyorum çünkü saygısız bir şey görmüyorum. Bazen ya hocam sen de iyice saçmaladın gibi yorumlar görüyorum. Onları da çok seviyorum çünkü dikkat alıyorum. Yorumlarınızı gerçekten dikkat alıyorum. Bazen arada beni sevmediği için yazan insanlar olduğu zaman da onları da anlıyorum ve sadece gülücük atıyorum, görüyorsunuzdur belki. Ama şunu unutmayın. Yürüyüş mesela, koşu, yani her gün koşun mesela, her gün koşun. Hiç dirençli egzersiz yapmayın. Bakalım ne olacak? Vücudunuzdaki kaslar nereye gidiyor bakalım. Ne kadar vücut kas yağ oranınız ne olacak? Tartıdaki kilonuzun azalmış olması, lütfen aşağıya bana yorum olarak ben işte 75 kiloydum 70 kiloya düştüm gibi bir şey yazmayın aşağıya yorum olarak. Bana hiçbir şey ifade etmiyor bunu yazmanız. Size de bir şey ifade etmemesi lazım. Neden? Çünkü normalde o giden 5 kilo acaba nereden gitti? Eğer bu 5 kilonun 1 kilosu bile eğer kaslardan gittiyse siz günlük artık daha az kalori harcıyorsunuz. Yani eskiden o 5 kiloyu vermeden önce günlük 3000 kalori harcayan bir insansanız o, yani hiç spor yapmadığınızı düşünün. Sabah kalktınız, akşama kadar koltukta yataktasınız, tamam mı? 2000 kalori harcıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çünkü yaşıyorsunuz. Kalori harcıyorsunuz. Diyelim ki koltukta bütün gün 2000 kalori harcıyorsunuz. Çok güzel. Sonra kilo verdiniz, kaslardan gitti. Ne oluyor biliyor musunuz? O bütün gün evde oturduğunuz gün artık 2000 kalori yerine 1900-1800 kalori harcamış oluyorsunuz. O yüzden siz aslında kilo verdiğinizi zannediyorsunuz ama metabolizmanızı, hızınızı yavaşlatıyorsunuz. O yüzden ne yapmanız lazım? Ben short videolarımda size yürüyüş yaparken video çektiğimi söyledim. Yani yürüyüş yapmayın demiyorum. Çok güzel, çok sağlıklı. Özellikle kafa için, mental açıdan çok sağlıklı. Fakat kilo vermenize, yağ yakmanıza sebep olmaz. Yağ yakmak için metabolizmanızı hızlandırmanız lazım. Metabolizmanızı hızlandırmak için de dirençli egzersizler yapmanız lazım. Dediğim gibi hem Instagram'daki bu reel videolarını şey yapacağım, daha fazla çekeceğim inşallah. Böyle dik video çekmeye alışamadım henüz. Ondan sonra hem de bu short videolarını daha fazla çekmeye çalışacağım. Videolarda, shortlarda sizin sorularınızı cevaplayacağım. O yüzden lütfen aşağıya yorum olarak sorularınızı yazın mutlaka. Hem de bu çok sıkılıyorum ama Instagram'daki reel videolarında da tavsiyeleriniz varsa şu tarz videolar çek diye onları da yazarsanız aşağı çok sevinirim. Egzersiz videoları çekmeye çalışıyorum ama bir dakikalık egzersiz videoları nasıl çekeceğim bilmiyorum. Lütfen yorumlarınızı, fikirlerinizi göstereceğiniz yolları aşağıda benimle paylaşın. Daha sık short videolarında, daha sık reel videolarında görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da dediğim gibi, biraz evvel söylediğim gibi neden acaba diyet yapmak kilo verdirmez? Bunu konuşalım isterseniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.